Alo Cabbar. Cabbar alo.
Alo mu? Alo mu? Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin yolda kaldık. Yok, sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda. Sıkıntı yok yok. Beni buradan aldırın. Param yok, param yok. Model göndereceğiniz kamyonetin. Yöneti. Ne var? Aldırın oğlum beni buradan, aldırın. Göndereceğiniz kamyonun. Param kalmadı. Yapacağınız işi. Ne var oğlum? Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Gonya yolundayım. Gonya yolunda. Gonya yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Ne var? Yok, sıkıntı yok. He? Lan Gonya yolundayım. Gonya yolunda. Beş şeritli yol. Beş şeritli yola gönderdin. Arabaya bak. Kamyonet. Model lan bu. Aldır beni buradan. Yarım saate kadar gelin bak. Telefon. Lan senin Gonya yolundayım lan, Gonya yolundayım. Gonya yolundayım lan. Lan ne mevkisini vereyim. Gonya yoluna çıkın. Hayatında görebileceğin en eski model araba. O kamyonetin içindeyim. Kamyonetiniz sizin. Yakarım lan kamyonetinizi de yakarım. Hepinizi yakarım. Lan senin Konya yolundayım.